Biz neredeyiz?
Hı?
Biz neredeyiz?
Nerede biz? Çizbul oyundayız.
Hayır yani bizi göremiyoruz. Şurada bir yerde olacaktı.
Ha, o olsun, o kaydederken oluyor.
Bak şurada bir yerdedir.
Tamam, orada bir yerdedir.
Bak kesin burada.
Tamam, şimdi bugün ne yapıyoruz?
Burada yukarılarda olamaz. Burada da şurada hiç değil.
Tamam. Tamam, okey.
Bak şu iki yerde olabilir.
Tamam.
Neyse.
Başlatıyoruz.
Dur oyunlara bakalım.
Bugün Çizbul oynayacağız.
E başlattık zaten kanalı.
Yok. Kanal baş şeyi.
Sonrasını deneyelim.
Tamam, o zaman.
Papağan var bak bizimki gibi.
Hmm. Tamam, Çizbul'a başlıyoruz.
Hadi. Bir.
Bir.
Hadi geç. Bu, bu tarafa çarpıldı.
Topun sağ duvara çarpmasını sağla.
Bu taraf.
Ha, hem, tamam.
Dur.
Sağ duvara.
Ben ne yapacağım?
Dur.
Ben ne yapacağım?
Yap bakalım. Eline de yapabilirsin. Ekran dokunmatik. Eline yap, eline.
<laughs> Tamam.
Hop. Hop hop hop. Oo, tamam. Bir sen bir ben olsun mu? Hani birini ben birini sen.
Hayır.
Hepsini sen mi yapacaksın?
<clears throat> Ya da bunu sen yap, benim istediğimde ben yapacağım, olur mu?
Tamam.
Çünkü ben o oyunda ustayım. O sürpriz olsun. Bundan sonra
Hayır, bunda ikimiz birlikte oynamamız gerekiyor.
evet, ben de yapacağım ama benimkinde de hem ben hem sen, tamam mı?
Devam. Tamam, devam etmiyor. Nasıl devam edeceğim?
Tamam ha, şuna bakacaksın.
Basıyorum, gitmiyor.
Öyle. Aa,
Basıyorum. Şuradan devam edelim.
aa, dondu.
Yine olmadı. Hmm, niye öyle oldu ki?
Bu. Sen T V'ye bakalım.
Bak bir
He.
Tebrikler dedi, kaldı.
Şuna bas.
Basınca donuyor. Dur bir dakika. Şöyle yapalım.
Köstebekgiller oynamaya çalışalım mı? Şimdi bu tarafa. E niye durdurdun? Ha, durdum.
Evet, devam ediyoruz. Evet.
Ben yapacağım. Burada ne değil?
Topların birbirine çarpmasını sağla diyor.
Ben bunu öbür Çizbul'da yaptım.
Hop. Oho, güzel.
Apple Play Store'un içinde yaptım bunu. Ama onda yüzler vardı.
Öyle mi?
Ve onun şarkısı değişikti.
Ne diyor? Bir dakika. Topun kutuya girmesini sağla.
Ve ben yapacaktım ya. Dur. Ay baştan.
Olmadı. Hayır, aşağıdan başla ki şey olsun.
Bak.
Olmadı. Ben yapabilir miyim?
Hayır bak olacak, böyle olacak. Aa, baştan yapayım.
Ben deneyebilir miyim lütfen?
Bak yaptım.
Bak şöyle yerden başlarsa. Niye olmuyor?
Dur benim aklıma.
Dur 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 bir dakika.
Aa. Aha oldu.
<laughs>
<laughs> Üç yıldız süper. Tamam.
Çok komikti. Evet. <clears throat> Sonra benimkini oynayacağız.
Ama yine durdu bu.
Şu geldi bunda.
Aa, geldi şuradan geldi bak.
He.
Ha, geçmiyor bir sonraki bölüme.
Şuna bas.
Ha, geldi.
<laughs> Ne yazıyor?
Yükleniyor yazıyor.
Hı. Ben de yükseliyor anlıyorum.
Ne? Yükseliyor mu?
Yükseliyor anlıyorum.
Kaldı mı yine? Ha, devam edelim.
Hı. <laughs> Bakın ben yılan oyuncağı yaptım kağıttan.
Şimdi bak.
Şurası bassa şuraya bir göz olsaydı. Değil mi? Göz de çizelim zaten işte. Sen burada dur.
Evet, bunu, bunu, bunu kim yapıyor? Nasıl bir taktik yapman lazım?
Ben yapıyorum.
Diyor ki topların birbirine çarpmasını sağla.
Ya bu çok kolay.
Oo Efe Bey.
<laughs>
<laughs>
Üzerinden atladı.
on dokuz saniye. Bak şuradaki saniyeyi en az yapman lazım. Devam edelim.
Hep on dokuz saniye.
Aa, niye gitmedi? Dur dur öyle.
E sonra şunu oynayalım. Sonra piksel boyama. Belki çalışırlar.
Ha, yüklenmediği için oldu. Yüklensin de. Herhalde yüklenmediği için oldu. Ha, geçti.
Hayır.
Topları yere dök.
O çok zor. Dur ben yapacağım.
Nasıl yapacağım?
Ben yapabilirim.
Orası kapalı. Hı.
Altından bir şey. Ya bu en zor ya.
Dur ben yapayım. Ben bunları yapmıştım daha önce sanki. Bir dakika. Bence şuradan bir ağırlık çarptırmam lazım.
Dur.
Dur.
Evet öyleydi.
Vay! <laughs> Nasıl tek, nasıl taktik?
Hatırladım ya. Evet. Bak çok güzel.
Beklemen lazım biraz daha. Yüklenmesi lazım.
Kopyalayın. Sonra bunu oynayacağız. Belki çalışır.
Evet, onu sonra yapmışız. Beşinci bölüm. Ee, kaçıncı bölüme kadar oynayacağız? Çok uzun olmasın.
Ona kadar.
Tamam, ondan kadar oynayalım.
Öyle onu öyle durdururuz.
Bekle bekle bekle. Biraz yüklensin dur. Allah Allah. Heh.
Hayır.
Yüklenince geliyor.
Sanki yükseliyor yazıyor.
Yükleniyor.
Hayır yükseliyor.
Şimdi ne yazıyor?
<clears throat> Dur bunu ben yap.
Hayır, oku şurayı önce de bana.
Topların birbirine çarpmasını sağla.
E tamam, süper. Nasıl toplar birbirine çarpacak öyle? Onu devirmen lazım. E, deviremezsin ki. Ay, nasıl devirirsin?
Hoppa.
<laughs>
Oo! Ama toplar birbirine çarpmaz böyle. Ben deneyebilir miyim?
Fena.
Şimdi ben ona şöyle bir yöntem yapacağım. Bak şimdi. Bak bak.
Bir şey söyleyeceğim baba. Hem bunu oynuyorum hem de şimdi Rafadan Tayfa'yı izliyorum.
Öyle mi?
<laughs> Sizi kapattık kayıt olduğu için.
Bir dakika.
Git. Geç oradan. Bir gitme.
Bir dakika ya, mantıklı bir şey bulmamız lazım.
Bak bak.
Şuraya şöyle bir ağırlık versek. Tamam.
Gitmez. Dur ben bir şey yazacağım.
Nasıl yapacak onu ya? Ben de yapayım. E, o ne yapacak?
<laughs> Dokuz.
<laughs> Dur. Şimdi bunu devirmemiz lazım da.
<laughs> Dur bir şey yap.
Burada buldum buldum bak. Buradaki boşluk boşuna değil. Buradaki boş boşluğu kullanmamız lazım.
Oraya.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Dur ben yapacağım. Yükseliyor. <laughs>
Aa, bunu bunu bunun içine atalım.
Bu ne zaman yap?
Bunu bunun içine atalım.
Olmaz.
Olur. Daha önce yaptık mı ya?
Nasıl yapacağım?
Şöyle bir yuvarlak yapalım. Şuradan. Ay yanlış oldu. Bir dakika.
Ne ne ne. Dur ben yapacağım, sıra bende.
Bir dakika. Onu havaya kaldıralım.
Bak. Bu ne zaman yapacağımızı yapacağım. Tamam mı? Aa, burada acaba. Sonsuza kadar yapamayacağız. <laughs>
Hayır çok var. Ben sana söyleyeyim bak, ben biliyorum bir dakika. Şimdi şuna şöyle bir yol yapalım. Dur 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 dur.
Devam ettir. Devam ettirdi.
Olmaz, bunu yeniden yapacağız. Dur. Devam edelim mi? Tamam dur dur.
Bak baba, bunu yapamazsan asla. Devam ettireyim.
Devam ediyor zaten.
Allah.
Dur tamam.
Heh. Sef. Sef. Gıdıklayayım seni. Oy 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 dokundun kuşa. Bak bu son, bunu yapamazsan başka oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Spot mu?
Hop.
Ba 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 ba.
Tamam. O ne?
<laughs> Artık başka oyuna geçiyoruz.
<laughs> Tamam. Bugün bitsin mi?
Yok, başka oyuna ben.
Evet. Bugün yeter mi Efe? Tamam. O zaman başka e, bir bölümde bu şeyin e, oyunun devamını oynarız.
Hayır, şey yapacağız. İşte öbürünü.
Tamam. Arkadaşlar iyi akşamlar. Görüşmek üzere.